Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle crop çalışacağız arkadaşlar. Bunun için koton iplik kullanıyorum. Ee, Alize Cotton Gold kullanıyorum. elli gramında yüz altmış beş metre var. üç numara şiş kullanıyorum. Eğer malzemelerimiz hazırsa gelin beraber başlayalım. Şimdi şişimize elli ilmek attık arkadaşlar. Örgümüzün ters yüzündeyiz şu an. İki tane ters örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. üç ilmek kalana kadar tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. üç ilmeğimiz kaldı. İpliğimizi arkaya alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İki tane de ters örüyoruz. Örgümüzün düz tarafına geçtik. Burada örmeden alıyoruz. İkincisini düz örüyoruz. Üçüncüsünü de ters örüyoruz. üç ilmek kalana kadar dümdüz ilerliyoruz. üç ilmeğimiz kaldı. İpliğimizi öne getirdik. Bir tane ters ördük. İki tane de düz örerek sıramızı bitiriyoruz. Bundan sonra bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şuradaki ters ilmeklerimize başında ve sonunda iki tane ters ilmeğimiz var. Onlara dikkat ederek e, ne kadar öreceğiz? Göğüs çevremiz kadar öreceğiz arkadaşlar. E, göğsümüzün çevresi kadar örelim. Tekrar gelelim. Şimdi ben ördüm. Göğüs çevresi kadar. Şimdi burada yapacağımız bir şey var. Şimdi ipliğimizi uzun keseceğiz.
Şöyle iki santim kadar kıvıracağız tersine. Bakın düzü bu tarafta, tersine kıvırıyorum. iki santim kadar. Ve her ilmeği, her ilmeği denk getirene getirerek sıramı takip ediyorum. Şöyle dikiyorum. İpliğimi iğneme geçirdim. Bakın şimdi her ilmeği ilmekle bağlayacağız. Şöyle. Sırayı da takip edelim, şu sırayı. Şuradan haroşaların üzerinden alıp bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde dikiyorum. Boydan boya burasını dikeceğim. Daha sonra öbür ucunu da aynı şekilde yapıp aynı şekilde yapıp bunun da ipliği var. Bunu da iki santimden kıvırıp dikeceğim ve tekrar geleceğiz arkadaşlar. Bunları yapalım, gelelim. Şimdi ilmek alacağız arkadaşlar. Tam buradan, tam kıvırdığımız yerden başlıyoruz. Şu çizgiden. Şu çizgiden Her, her gözden alıyoruz arkadaşlar. Her gözden. Bu şekilde çepeçevre çepeçevre ilmeklerimizi alıyoruz. Ve burada dört numara şiş kullanacağız arkadaşlar. Çünkü fırfır yapacağız. Şöyle her gözden. Bu şekilde boydan boya boydan boya tam bu noktaya kadar, şu kıvırdığımız yerin şu noktasına kadar ilmeklerimizi alacağız arkadaşlar. Ondan sonra artırmalarımız var. İlmeklerimizi alalım. Tekrar buluşalım. İlmeklerimizi baştan sona aldık arkadaşlar. Şimdi bu sırada arttıracağız. Çünkü fırfır yapacağız. Fırfır ne kadar fazla olursa, yoğun olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. Bir arka taraftan alıyorum aynı ilmeğin, ilmeği çıkarmıyorum. Bir de ön taraftan alıyorum. Diğer ilmeği de aynı şekilde her ilmekte artırma yapacağız. Şöyle göstereyim. Bir arka tarafından, bir de ön tarafından alıyorum. Bir arka tarafından, bir de ön tarafından. Bir arka taraftan ilmeği çıkarmıyorum. Hemen ön tarafından bir tane daha ilmek alıyorum. Bir arka taraftan, bir de ön tarafından. Hiç saymaya, ilmekleri saymaya gerek yok arkadaşlar. İlmekler ne kadar fazlalaşırsa o kadar büzgüler yoğun olur ve o kadar da fırfırımız güzel olur. Bu şekilde tüm ilmek, ilmekleri ikiye katlıyoruz. Ve ondan sonra yapacağımız pek bir şey yok. Ondan sonra düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Fırfırın boyu da sizin e, size kalmış. İster uzun bir fırfır yaparsınız, ister minik bir fırfır yaparsınız. E, ondan sonra da örerek kesiyoruz arkadaşlar. Bunları yapalım, gelelim.
Kordon çalışmak üzere birlikteyiz. Şimdi eğer kordonunuzu e, kalın bir kordon istiyorsanız biraz daha kalın bir e, tığ kullanmanız gerekiyor. Ama ben çok kalın bir e, kordon istemiyorum. Şöyle üç tane zincir atıyoruz. bir, iki ve üç. Bakın. Şimdi zincirin hemen önüne bir tane ilmek alıyorum. Tekrar üzerine almadan bakın. Tekrar ilk baştaki ilmekten alıyorum ve üç tane ilmeğim var. Şimdi şu öndeki iki tane ilmeğimi çıkarıyorum. Şurada sabitliyorum ve ilk baştaki ilmeği örüyorum. Daha sonra ortadaki ilmeği örüyorum ve ilk baştaki ilmeği tekrar örüyorum. Tekrar çıkarıyorum. Bunları sabitliyorum. Şunu örüyorum ilk baştakini, ortadakini ve sondakini. Tekrar çıkarıyorum iki ilmeğimi. En baştaki, ortadaki ve sondaki. Bakın, çıkarıyorum ilmeklerimi. Sökülmemesi için şunları tutuyorum ve en baştakiyle bir tane örüyorum. Ortadakini örüyorum. En baştakini örüyorum. Bakın kordonumuz oluşmaya başlıyor. Tekrar göstereyim. Çıkardım iki ilmeğimi. Şöyle ikisini sökülmesin diye tuttum ve en baştakinden geçiriyorum ipliğimi. Ortadaki ilmeği alıyorum. Ondan da geçiriyorum. En baştaki ilmekten geçiriyorum. Arkası da böyle. İki ilmeğimi çıkardım. Tek ilmek var elimde. Zincirimi çekiyorum. Ortadaki ilmek ve en baştaki ilmek. Tekrar üç ilmeğim var. Son kez gösteriyorum arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimi çıkardım. Şurada o ikisini tuttum sökülmesin diye. Geçirdim.
Ortadaki ilmek ve en baştaki ilmek. Çok tatlı bir kordon oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun boyuna gelince değerlendirmeyi siz yapacaksınız. Belki daha aşağıdan, göğüs hizasının daha aşağısından istiyorsunuz. Dolayısıyla kordon daha uzun olur. Deneme yanılma yöntemiyle geçirirsiniz. Şuradan çatallı iğneye batırın. Ondan sonra kordonu geçirin ve ölçe ölçe devam edin arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra artık başka bir şey kalmıyor. Ve son paylaşımda birlikte olmak üzere buluşuyoruz arkadaşlar. Bunları yapalım, gelelim. Son paylaşımda birlikteyiz arkadaşlar. Crop'umuz bitti. Harika oldu. Şimdi kordonumuz bu şekilde oldu. Kordonumuz bu şekilde. Ben kalın bir kordon istemedim. Ama siz isterseniz kalın bir kordon yapabilirsiniz. Şöyle geçirdik biliyorsunuz. Bel hattı ne kadar tatlı oldu. Fırfırımız da bu şekilde oldu. Fırfırımızı dört numara şişle yaptık. Dolayısıyla yoğun bir fırfır oldu arkadaşlar. Duruşu da bence çok güzel. Eğer siz biraz daha biraz daha e, şuraları kapatmak isterseniz, şuraları kapatmak isterseniz fırfırı biraz daha e, enli yapın arkadaşlar. Biraz daha enli yaparsanız e, dolayısıyla şuralar şöyle olacak ve harika olacak. Bol kesim pantolonlar çok kullanışlı. E, bol kesim pantolonlar şu an e, çok beğeniliyor, çok yapılıyor. Bol kesim bir pantolonun üstüne giyebilirsiniz. E, bir eteğin üstüne giyebilirsiniz. Yani her şeyin üstüne giyebileceğiniz bir crop oldu. E, bu crop'u benden e, workshop ailesinden cici bir kızımız istemişti. E, benim de o yaşlarda kızım olduğu için kendi kızıma yaptım. E, İnşallah o da beğenir ve o da yapar. Ben yaparken çok keyif aldım. Eminim siz de keyif alacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer videolarımın devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel, farklı projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.